Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar, saygılar gönderiyorum arkadaşlar. Bugün sizinle yapımı keyifli ve oldukça hızlı ileri giden bir üçgen şal modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Angora Gold batik ip kullanacağım. Tığıma gelince de 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden modelin yapımına geçelim. Şimdi hemen üçgen şalımızın en alt kısmından yapımına başlayalım. Şöyle tığım ipime takıp bir tur kendi etrafında döndürüyorum ve burada bir tane kilit zincir yapıyorum. Devam ediyorum. 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çekiyorum. Kilit zincirimin hemen yanındakinden giriyorum. Buraya şöyle kaydırmayla bir tane halka yapıyorum. Şimdi 1, 2, şu ipi alalım, birazdan alttan onu ilerleteceğiz. 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Buradaki halkanın içine giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmek topluyorum. Ve hepsini birden kapatıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Aynı zamanda ipimi de yürütüyorum. Buradan tekrar 4 tane ilmek çıkartıyorum ve ikinci fıstığımı yapıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Aynı zamanda ipimi yürüterek buraya tekrar 2 tane fıstık yapıyorum. Arasında 2 tane zincir çekiyorum. İlk fıstığımı yaptım. Arada 2 tane zincir. Tekrardan aynı yerden 4 tane ilmek toplayıp ikinci fıstığımı yapıyorum. Ve tek seferde kapatıyorum. Bakın şöyle iki taraflı fıstık oluşturmuş olduk. Şimdi diğer sırayla devam ediyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Tığım ipime şöyle bir defa doladım. Bu yapmış olduğum iki zincirlik boşluğa giriyorum. Tekrar 4 tane ilmek topluyorum. Hepsini birden kapatıp sıkıştırıyorum. 1, 2 tane zincirimi çektim. Tığım ipimi aldım. Aynı şekilde yine 4 tane ilmek toplayıp ikinci fıstığımı yapıp tek seferde kapatıyorum. Şimdi buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Burada yapmış olduğum 5 zincirlik boşluğa giriyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Aldım ipimi. 2 tane fıstık. Buraya 2 tane fıstık yapıyorum. 2, 3, 4. Hepsini birden kapatıyorum. 2 tane zincir. Aynı boşluktan bir tane fıstık daha. Toplamda 4 ilmek yine. Hepsini birden kapatıp sıkıştırıyorum. Bakın görüntümüz bu şekilde. Tabii ki şimdilik. Diğer sıramla devam ediyorum. Bir tane zincir, ipimi uzattım. Aldım. 2 tane fıstık yapıyorum. 2, 3, 4. Kapattım. 1, 2 zincir. Tekrar bir tane fıstık. 2, 3, 4 ve kapattım. Şimdi hanımlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. İlk boşluğuma giriyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. İkinci boşluğuma giriyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane fıstığımı yine buraya 2 tane fıstık olarak yapıyorum. Evet bakın iki tarafa da şu şekilde fıstıklarımı yaptım. Ve şimdi burada yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Ve buradaki ilk boşluğa yine giriyorum. Bir tane sık iğne. Tığım ipimi aldım. Şimdi burada 7 tane zincirim var ya. Buraya giriyorum. 1, ikili trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve karşımdaki 7 zincirlik boşluğa sık iğne ile şu şekilde sabitliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve yuvama tekrar giriyorum. Buradan 4 tane ilmeğimi toplayıp ilk fıstığımı yapıyorum. Aynı şekilde altlı üstlü ikişer tane fıstığımı yapıp geliyorum. Şimdi bakın fıstıklarımı yine tamamladım. Ve burada tekrar 7 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk boşluğuma giriyorum. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada şeyler var ya, trabzanlarımız var ya, bakın şurada bir tane sık iğnemiz var. O sık iğnenin içine hemen şöyle giriyorum. 1, ilmeğimi aldım. 2, 3, 4 tane yine fıstığımı yaptım ve sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tığım ipimi aldım. 1, 2, üçüncüye giriyorum. Buraya yine fıstık yapıyorum. Buraya fıstık yapmıyorum. Hemen şöyle düzeltelim. 4 tane zincirden sonra buraya bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biz de bazen şaşırabiliyoruz. Ve buradan bakın yine şuradan sayıyorum bakın. Zincirin yanındakinden 1, 2, 3. Buraya giriyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Buradaki yine bakın sık iğne var ya, şuradaki zincirin sık iğnesi. Buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4. Kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. Bakın şöyle olacak görüntümüz. 1, 2, 3, 4. 7 zincirlik boşluğa bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve yine buradan altlı üstlü 2 sıra fıstık yapıyorum. 1, 2. Tekrar buradan fıstığımı yapıyorum ve kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar fıstık yapıp geliyorum. Şimdi hanımlar bakın buradaki fıstıklarımı yine tamamladım. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. Hemen şu ilk boşluğa bir defa giriyorum. Buraya bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şimdi fıstığımın tepesine giriyorum bakın. Buradaki fıstığın tepesine bir tane sık iğneli zincirimi yine sabitledim. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Bakın şurada 2 tane bizim sık iğnemiz var. İlk sık iğneme giriyorum. Buradan 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi topluyorum. Hepsini tek seferde kapatıp sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi tekrar çekiyorum. Bu defa bakın buradaki zincir boşluğuma giriyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Şimdi tekrar hemen şuradan bakın. Buradan. Şimdi buraya bir tane fıstık yaptık ya. Sık iğnemin tepesinden tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Pardon, fıstığımı yapıyorum. Fıstığımı tamamladıktan sonra tekrar bakın 4 zincir çekip fıstık tepesine gireceğim. 1, 2, 3, 4 zincir. Fıstık tepesine bir tane sık iğne. Tam fıstığın tepesinde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın zincir boşluğuna bir tane sık iğne. 1, 2. Bakın aynı işlemi yapıyorum. Tekrardan 3, 4, 5, 6, 7. Tığım ipimi alıyorum ve tekrar buradan 4 tane ilmek toplayıp fıstığımı yapıyorum. Her iki taraftan da tekrar fıstıklarımı tamamlayıp diğer sıradan devam edeceğiz. Şimdilik görüntümüz bu şekilde. Evet bakın yine burayı tamamladım. Kenardaki fıstığımı yaptım. Şimdi tekrar 7 tane zincirimi çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine aynı ilk karşıma çıkan boşluğa sık iğne yapıyorum. Tekrar 7 zincir çekiyorum. İkinci boşluğumdan sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bakın fıstığımın tepesine sık iğne yapıyorum. Bakın zincirle 1, 2, 3 tane boşlukla geldik. 4 tane zincirimi çekiyorum. Ve bakın şimdi şurada bir tane sık iğnemiz var. Bu sık iğnemin içine de yine 4 tane ilmeğimi yapıyorum. Uzatıyorum ilmeklerimi. İpim de bugün yine gelmemek için ipin arasından ısrar ediyor. Fıstığımı yaptım. Tekrar 4 tane zincir. Bakın fıstık tepesinden başlıyorum. Şimdi 7 zincir sık iğne, 7 zincir sık iğne olarak ileri doğru gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın buradan sık iğnemi yaptım. 5, 6, 7. Diğer boşluktan da sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane üst üste fıstığımı burada yapıyorum. Diğer sıradan devam ediyoruz. Şimdi bakın fıstıklarımı tamamladım. Şöyle bir görüntümüz oluşmuş oldu hanımlar. Şimdi bakın ilk modelimizi tamamladık. Şimdi buradaki bu 10 tane trabzanı, bakın şurada aralıklarımız var ya 3 tane. Buralardan başlıyoruz. Buralardan 10'ar tane trabzan yapacağız ve modelimizi 2'ye çıkartacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sık iğnemi yapıyorum bakın ilk boşluğa. Tığım ipimi alıyorum. Dediğim gibi buradaki 10 tane trabzanı buraya yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yapıyorum trabzanlarımı. Ve hemen karşıma gelen ilk boşluğa şöyle sık iğne ile tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nereye gidiyoruz? Bakın şurada fıstığımız var. Fıstığımızın tepesine sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın yine 3 tane boşluğumuz var ya. Hemen tığım ipimi alıyorum. Şöyle bakacağım. Buradan sık iğnemi yapıyorum. Ve şimdi buraya 10 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane trabzanımı yapacağım. Ve şimdi hemen karşıma gelen buradaki boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne yapıyoruz buraya yine? Kenar fıstıklarımızı yapıyoruz. Her iki sıradan da kenar fıstığımı yapıyorum.
Bakın bu şekilde görüntümüz böyle. Fıstıklarımı tamamlayıp geliyorum. Şu hanımlar bakın burada kenar fıstıklarımı yaptım. Şimdi şuradaki bakın burada bir 10 tane trabzanımız var. Burada da ne yapmıştık 10 tane trabzandan sonra? 7 zincir sık iğne, 4 zincir fıstık, 4 zincir sık iğne, 7 zincir sık iğne. Bakın fıstık, 4 zincir ve zincirle kenara çıkmışız. Şimdi aynısını buraya yapacağız. Yani burada modeli çoğaltmış olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk boşluktan bir tane sık iğne bakın. Şurayı yaptık. Bakın burayı buraya yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi şuradaki sık iğneye bakın fıstık yapmıştık. Fıstığımı buraya yapıyorum. Şöyle tek seferde kapattım. Ne yapmışız? 4 zincir, üçüncüye sık iğne. 1, 2, 3, 4. 1, 2, üçüncüye sık iğne. Bakın 7 tane zincirle karşıya geçmiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Bakın buradan da sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncüye giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi buradaki fıstığı buradaki sık iğneye yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen buradan fıstığımızı yapalım. Ve şimdi burada karşıdan karşıya nasıl geçeceğim? 1, 2, 3, 4. Karşıma gelen ilk boşluğa sık iğne yapıyorum. 7 zincirle karşıya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane sık iğne. Şimdi modelin aynısını buraya kuruyoruz. 1, 2, 3, 4. Fıstığın tepesine, pardon, sık iğnenin tepesine fıstık yapıyorum. Fıstık sık iğne <laughs> bazen karışıyor artık. 4 zincir. 1, 2, üçüncüye sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3.
Sık iğne. 1, 2, 3, 4. Bakın buraya da bir tane fıstık. Şimdi aslında biz ne yapmaya başladık biliyor musunuz? Üçüncü modelinde, yani ortadan doğacak olan üçüncü modelinde yerini hazırlamış oluyoruz. 4 zincir. Buraya bir tane sık iğne ve 7 zincir ve buradan fıstık. Altlı üstü 2 sıra fıstığımı yapıp geliyorum. Şimdi ne yaptık bakın. Görüntümüz şimdilik bu şekilde. İkinci modelimizi de, yani iki modeli doldurmuş olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O ilk gördüğümüz boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O buraya sık iğne. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bakın şimdi buralardan fıstıklar yapacağız. Bakın şunları, bu iki taneyi. 4 zincirimden sonra hemen fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen buradan boşluktan sık iğne. 1, 2, 3, 4. Şimdi buradan fıstık. Ortadan da bir model dolduracağız. Onun da yuvasını hazırlamış oluyoruz. 4 tane zincir fıstığımın tepesine sık iğne. Şimdi ne yapacağız? Bakın buradan 7 zincir, 7 zincir atlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ortaya giriyoruz. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fıstığın tepesinden giriyoruz. Sık iğne. Şimdi bakın. Şöyle ikiye ayrılmışını düşünün. Bak burayı yaptık. Burayı yaptık. Şimdi burayı yapıyoruz. 4 zincirle buradan buradan fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakın tam şu sık iğnemin tepesinden. Niye takılır ki <laughs> ben anlamadım bugün. Bir aksiliktir gidiyor. 4 zincirle fıstığımızı yaptık. 4 zincirimizi çektik. Ortaya bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Buradan bir tane fıstık.
Şimdi 4 zincirle buraya. 1, 2, 3, 4. Şimdi tekrar 7 tane zincir. Bakın şuradaki 7 zincir. Buradaki. Bu iki tanesini yapıyoruz. Boşluktan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve buradan yine 2 tane fıstık. Bu sıramız da bu şekilde. Şimdi burayı da yaptık. Bakın 2 tane fıstığımı yine buralardan tamamladım. Şimdi şuradaki bu sırayı yapacağız. Bakın şuradaki fıstığı yapacağız. Tam şu ortalardan. Hemen başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyemedim. 6, 7, sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın fıstık tepesine. Bakın 3 tane yuvamız oldu yine. 1, 2, 3, 4. Şimdi bakın şuradaki fıstığı buraya yapıyoruz. Kapatıyoruz. 4 zincirle iniyoruz. Şimdi zincirle atlaya atlaya gideceğiz hanımlar. Bakın buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen buradaki boşluğa giriyorum. Bir tane sık iğne yanlış yerden girdik. Bakın buradan 7 tane zincirimi yaptım. Bu ortadaki boşlukta sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sonraki boşluğa sık iğne. Hatta şöyle göstereyim ben bunu. Şöyle açayım. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar 7 tane zincir ve buradan da fıstığın tepesinden de bir tane sık iğne. Şimdi 4 zincir, buraya bir tane fıstık.
Kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen fıstığımın tepesine giriyorum. Sık iğnemi yaptım ve şimdi yine 7'şer zincirle gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boşluktan sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve buradan da fıstık. Şimdi bu fıstığı beraber tamamlayalım. Ben size şimdi tarif edeceğim nasıl ilerleyeceğini. Artık daha fazla videoyu ilerletmeyeceğim. Çünkü bayağı bir uzun oldu. Anlatımı uzun sürdü çünkü. Şimdi bakın şöyle göstereyim size modeli. Birkaç yerde ben de şaşırdım ama inşallah sizler yaparken şaşırmazsınız. Şimdi bakın. Şurada bir tane model kurduk. Sonra buralara model kurduk. Ve şimdi nerelere model kuracağız hanımlar? Şöyle elimi alayım. Şimdi bakın şuradaki 10 tane trabzanımı buraya kuruyorum. Birincisi buraya. İkincisi buraya. Üçüncüsü de bakın şuraya. Yani şöyle. 1, 2, 1, 2, 3. Yani model tekrardan bu 3 tane kısımdan doğacak ve 3 tane olacak. Bu şekilde modeli ilerleteceksiniz. Diğer tarafından hemen şöyle göstereyim isterseniz. Bakın bu şekilde. İsterseniz onu da hemen hazırladığım büyük parçada göstereyim size. Büyük derken birkaç tane daha sadece üzerine modeli kurdum. Onu hemen şöyle size gösterip anlatayım. Bakın şöyle ekran görüntüsü de almak isterseniz. Bakın 1, 2, 3. Ondan sonra ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4. Yani model bu şekilde kendi kendini tekrar ederek ve modelin aralarından tekrardan doğarak ilerleyecek hanımlar. Modelim bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Umarım anlaşılır bir anlatım yapabilmişimdir. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.